Acaba o ses ne sesti ya? Çok kötü korkuyorum. Gidip baksam mı ya? Yok yok, bakmayayım ben en iyisi. Ama ben korkarım ki. Anne! <laughs> O da ne sesti? Alex. Yoksa Alex mi? Yok ya. Michael. Michael hayatım dursana. Michael uyan. Ha, ne oldu hayatım, ne oldu? Aşağıdan ses geldi. Lex nerede? Lex nerede harbiden? Kaçırmış olmasınlar? Deli misin ya? Git bakalım. Anne! Vah, kızımı götürüyorlar. Yok canım herhalde yani. Gidip bir bakalım ya. Bence de. Hadi gidelim. Lex annem ne yapıyorsun burada? Anne ben aşağıya televizyona bakmaya gelince birden dışarıdan ses geldi. Anneciğim ben sana söylemedim mi? Aşağıya tek başına gitme korkarsın diye. Tamam ağlama anneciğim. Ben böyle olacağını bilseydim hiç gitmezdim. Çok korktum anne. Tamam korkma anneciğim. Babacığım bir şeyin yok değil mi? Hayır yok ama çok korktum. Tamam babacığım panikleme. Hadi gidip aşağı, yukarıdan bakayım bari yani ne var diye. Bir bakalım bahçeden. Siz burada durun hayatım, ben hemen gidip bakıp geleyim. Yok ya hayatım gitme ya. Köpektir falan filandır ya. Olsun ben yine de bakayım. Tamam. Ah, ışıklar niye yandı? Gidip bakayım bari, hemen geliyorum. Hemen kaçmam lazım. Burada kimse yok ki. Ama burada kimse yok ki. 5 dakika durduruyorum arkadaşlar videoyu. Şöyle söyleyeyim. Arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Ama burada hiç kimse yok Lexi'cim. Ama baba yemin ederim ben orada bir pısıltı duydum. Ya anneciğim köpektir kedidir işte, ne yapıyorsun? Hadi gidelim uyuyalım. Ya hayır ya. Babam dışarı bakmadan uyuyamam ben. Ya ne yapsam ya, gidemiyorum. Bu ne ya? Işık yana sönüyor. Ben size demiştim işte. Kaçsam mı acaba ya, ne yapsam? Neyse burada oturayım bari. Aa, harbiden oradan kimse geçti. Eyvah öldüm ben. <gasps> Sen de kimsin? Ben hiç kes değilim. Kaç kaç. Kaçıyor. Baba. Michael. Sen hele bir buraya gel. Gör bak ben sana ne yapıyorum ya kötü insan. Neyse gideyim bari. Hayatım sana bir şey mi oldu? Yok hayatım ya. Kaçırdım ya. Hayatım ben sana dedim ama dışarı çıkma diye. <coughs> Ne yapayım ya, tutamayınca işte ne yapayım, kızımın üzülmesini hiç ister miyim hayatım ben? İstemezsin de hayatım yani şimdi aniden bir şey oldu da. Tamam hayatım neyse. Şu kilitleri kapatalım da bari gidelim ya. Bir dakika ya. Neyse hayatım hadi gidelim. Baba şimdi ben uyuyamam ki. Ama ben sana söylemiştim babacığım ya, aşağıya gelme demiştik ya, değil mi? Evet anneciğim ben de sana söylemiştim, korkarsın tek başına aşağıya gitme, bir ses duyarsın korkarsın diye, ama sen beni dinlemedin ki. Özür dilerim işte. Tamam anneciğim. Hiçbir şey olmaz. Ama bir de bizden izinsiz düşersen yani aşağıya gelip televizyon izlemek istersen bizden izin alıp gideceksin. Ama ben sizden izin aldım. Siz izin vermediniz. İzin vermeseydik işte izin vermedik. Ama baba biliyor musun bir yandan da iyi oldu. Ne için biliyor musun? Nesi iyi oldu ya kızım ya? Çok korktum. Evet korkmuş olabilirim ama o da kaçtı işte yani. Ben gelmeseydim belki Allah'ın belası evimizi soyacaktı. Aa, o da var. Bize geçmiş bitmiş şey. Ama ben gene de korkarım. Tamam annem. Saat 1'in yarısı olmuş. Hadi gidip uyuyalım. Hepimize geçmiş olsun. Saat 2'nin yarısı. Saat 10'un yarısı. Uyuyayım bari. Ay. Saat 10'un yarısıymış. Ben Michael uyandırayım da bari işe gecikmesin. Hayatım, Michael. Michael. Evet hayatım ne oldu? Hadi uyan istersen hayatım. Niye? İşte ofise gecikiyorsun ya o yüzden. Tamam hayatım 5 dakika uyanıyorum. Tamam hayatım sen de uyanmaya çalış, ben de gidip kahvaltılarımızı hazırlayayım. Tamam hayatım uyanıyorum ben de şimdi. Tamam hayatım. Neyse ben de bugün iş olarak ne giyinebilirim? Şunu giysem mi ki? Yok ya bunu giymeyeyim. Biraz abartılı oldu. Yok bunu da giymeyeyim. Tamam o zaman şunu giyineyim. Tamam çok iyi oldu. Baba ne oldu? Hiç kızım yani ofise gidiyorum. Baba ev biraz soğuk. Şu şömineyi yakarsan iyi olur. Tamam babacığım hemen yakayım. Hı? Nasılsın Luigi'cim? Canım benim. Neyse. Gelmiyor musun kızım yemek yemeye? Ama saat daha 10'un yarısı. Tamam babacığım sen uyu şimdilik. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Alexia. Hatırlarsınız ki dün şöyle söyleyeyim. Şöyle ki sabah rutini ya da akşam rutini gibi bir vlog çekmiştim. Ve dün çok kötü olaylar yaşadık. Hatta biz uyurken ben Lexi'ye söylemiştim ki anneciğim git videoyu kapat. O videoyu kapatmamış arkadaşlar. Biz uyuduktan sonra yarım saat geçmiş ve Lexi uyanmış. Kendi kendine televizyona bakmaya gitmiş. İşte aniden korkulu sesler duymaya başlamış ve bağırarak bizi çağırdı. Biz de işte bir şeylerin olduğunu zannettik. Sonra gördük ki Lexi yok arkadaşlar. Gittik aşağıya baktık. Yani şöyle söyleyeyim ki arkadaşlar, evimize bir hırsız girmişti. Onu yakalayamadık. Yakalasaydık daha iyi olurdu. Polise verebilirdik. Ama yakalayamadık maalesef. Dediğim gibi dün çok kötü olaylar yaşadık. O yüzden videoyu devam ettirmek istemedim. Bugünü bekledim ve videoyu devam ettirdim. Bu part 2 olacak arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Lex uyuyor ve saat 10.30. Evet. 10.30, yani birazdan saat 11 olacak. Şimdi ben de Michael'a gidip yemek vereceğim. Sonra o da ofise gidecek. Ben ve Lex de belki alışverişe çıkarız diye düşünüyorum. Yani belki, tam bilmiyorum. Evet yani öyle. Neyse şimdi ben gidip elimi yüzümü yıkadım. Michael oturuyor. Louis ile birlikte. Lily ve Mia da buradalar. Lily diğer tarafta, Mia da burada arkadaşlar. Şimdi ben Michael'a yemek hazırlayacağım. Ama ne hazırlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Hayatım ne hazırlayayım? Ekmek arası bir şeyler yaparsan bence iyi olur. Tamam hayatım, hemen yapıyorum. Şu an videoyu şuraya koyuyorum. Arkadaşlar ben Michael'a şöyle ekmek arası bir şeyler yaptım. Patates, domates işte falan filan. Buyur hayatım. Teşekkür ederim hayatım. Afiyet olsun. Şimdi gideceğim, Lex'i uyandıracağım. Onunla belki birazdan şöyle söyleyeyim ki alışverişe çıkarız belki. Ellerine sağlık hayatım, çok güzel olmuş. Ne demek hayatım. Afiyet olsun. Şimdi dediğim gibi gidiyorum Lex'i uyandırmaya. Dün çok kötü ağlamıştı Lexi. Hatta rüyalar gördüğünü de söyledi bana, çok kötü. Yani şimdi gidip Lexi'yi uyandıracağım. Bu arada arkadaşlar yağmur yağıyor. Benim en sevdiğim yani yağmur, kış aylarını çok seviyorum arkadaşlar. İşte ailecek bir yerlere gidiyoruz. Tatil yapıyoruz falan filan. Şimdi gidelim uyandırmaya. Evet geldim arkadaşlar. Bakalım Lex'i uyandıralım. Anneciğim uyandın mı sen? Evet anne, ama çok kötü bir rüya gördüm. Oo, neymiş rüya? Dün biliyor musun ne oluyordu anneciğim? Ne oluyordu? İşte akşamda ben bir ormanda kaçmışım, saklanmışım. <coughs> Canavar da arkamda geliyor, çok kötü beni korkutuyordu. Tamam anneciğim bitti. Bak arkadaşlara video atıyorum.
Ne oldu annem? Anne çok kötü karnım ağrıyor. Doğaldır anneciğim, öyle oluyordur işte. Soğuk olmuştur belki. Hiçbir şey olmaz, korkma. Ama harbiden çok kötü karnım ağrıyor. Ne yapabiliriz? Tamam, ben sana bir ilaç veririm, hemen geçer, tamam mı anneciğim? Umarım geçer anneciğim. Umarım canım. Hadi bakalım şimdi kıyafetini değiştirelim, sonra da alışverişe gidelim. Ben alışverişe gelmek istemiyorum anne. Gelmesem olmaz mı? <coughs> Aa, Allah Allah. Sen her zaman benimle alışverişe geliyordun. Ne oldu? Bugün pek kendimi iyi hissetmiyorum. Gelmesem olmaz mı? Olur anneciğim, tamam o zaman sen evde kalırsın. Tek başına kalabilir misin? Hayır, beni teyzemlere koy. Tamam anneciğim, sen bilirsin o zaman. Tamam. Ev için birkaç malzeme alacaktım da çikolata falan filan ister misin? Hiçbir şey istemiyorum. Karın ağrı kesici bir ilaç alırsan isterim. Tamam anneciğim, o zaman ben sana bir tane meyveli süt alırım. Hayır, istemiyorum. Tamam da anneciğim, ne oldu sana böyle? Ben sana ne zaman bir şey, yani sen bana ne zaman söylersen ben alırım da. Şimdi ne oldu ki sana? Bilmiyorum işte, kendimi kötü hissediyorum. Lütfen anne, beni rahatsız etme. Uf, tamam annem, sen bilirsin. Neyse ben şu perdeleri açayım da gideyim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lexi pek bir halsiz. Şimdi Öykü uyandırmaya gideceğim. Anne! Öykü! Uyandın mı sen? Avucu avucu. Annem. Oo, ağlama, tamam tamam. Piş, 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 piş. Alışverişe gidelim mi annem? Hadi bakalım. Anne. Ne oldu anneciğim? Öyküyle birlikte evde kalsak olmaz mı? Olmaz anneciğim, o daha küçük yani. Bir şey olur sonra yani ben kötü olurum anneciğim, olmaz. Hem seni teyzenlere koyarım, Öyküyle birlikte giderim. O zaman tamam, ben de seninle birlikte alışverişe geleceğim. Çünkü ben biliyorum sen her zaman Öykü için oyuncak alıyorsun. Ama anneciğim sen biliyorsun hastalandın işte, o yüzden kalman lazım evde. Ya istemiyorum dedim ya anne, istemiyorum işte, ben de seninle geleceğim. Uf, çok inatçı. Çok inatçısın Lex'ciğim. Ben Lex, ben utan... Ya ben inatçı değilim ya. Öykü doğduğundan beri bana kötü davranıyorsunuz, biliyorum işte. Annem kim sana kötü davranıyor anlamadım ki. Rüya gördün diye böyle yapıyorsun. <coughs> Dün olan şeylere göre böyle mi yapıyorsun bilmiyorum hiç yani. Senin bu tavrın hiç hoşuma gitmedi. Hadi kıyafetini giy anneciğim ve evde kal. Daha doğrusu teyzenlere götüreceğim seni. Ben teyzemlere gitmek istemiyorum. Seninle gelmek istiyorum. Sen şimdi bana söylemiyor muydun karnım ağrıyor diye anne? Ama şimdi geçti anneciğim. O yüzden ben de geliyorum. Hı?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lexi'nin her zamanki hali yani. Bir ay boyunca ben video çekiyorum değil mi? Neyse. Lexi'yi gördünüz zaten. Aman da aman. Neyse boş verelim. Benim annem canım. Gidelim bari. Biliyorum işte. Öykü doğduğundan beri bana çok kötü davranıyorsunuz. Ben sizi bilmez miyim? Neyse. Ben de kıyafetimi değiştiririm. Her zaman bir yere gidince annem onu götürüyor. Hiç. Diğer gün annem beni hiç parka götürmedi. Neyse kıyafetimi değişeyim bari. Acaba bugün ne giysem? Şunu mu giysem? Yok ya bu kötü biraz. Bu evet bu çok güzel. Ay çok tatlı oldum ben. Bu toka da kalsın. Tamam yeşil tokamı takacağım. Yok ya bu daha da iyi. Evet evet. Yeşil emziğimi de aldım mı? Tamam. Gel bakalım annem. Hayatım yemeğini yedin mi? Evet hayatım yemeğimi yedim. Daha 5 dakika geciktim ben yani. O yüzden şöyle mwah mwah deyip öpüp gidiyorum. Hadi bay bay. Ben seni geçireyim o zaman hayatım. Tamam iyi olur hayatım. Geçir. Tamam. La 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 la. Ah annemler orada, gideyim bari. Anne. Efendim anneciğim. Ben de geliyorum. Siz gidiyor musunuz yoksa? Ben de geliyorum da. Anneciğim ben sana söylemedim mi? Gelmeyeceksin diye, karnın ağrıyor diye. Ne benim kuzumun karnı mı ağrıyor? Ne oldu babacığım? Hiçbir şeyim yok. Annem bana çok kötü davranıyor. Siz de bana çok kötü davranıyorsunuz. Biliyorum ya. Siz zaten Öykü doğduğundan beri bana böyle kötü davranıyorsunuz. Hayda ne oldu ki şimdi bu kıza? Bilmiyorum vallahi. Çok tavrı var yani. Şimdi evde koyup gideceğim de neyse. Hayatım bu kadar kızmasan iyi olur. Çünkü o daha çocuk. Ama bana söylüyor ki Öykü doğduğundan beri bana kötü davranıyorsunuz. Niye böyle? Neyse hayatım boş ver, yani boş ver işte. O daha çocuk. Neyse onu da alalım. Teyzelerine koyalım sonra gidelim. Bence o evde kalsın ya. Akşama kadar evde kalsın. Gebersin biz gelene kadar. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Evet çok iyi duyuyor. Uf, ben şimdi moralimi ona göre bozacak değilim ya. Belki de boş vermem gerekiyor ya. Yüz vermesem daha iyi olacak. Bence de hayatım. Lexi hadi babacığım gel gidiyoruz. Ben de mi geliyorum? Hayır babacığım seni teyzenlere koyuyoruz demedim mi? O zaman gelmiyorum siz gidin ya ben evde kalacağım işte. Bana ne?
Üf. Bağırsın çağırsın kalsın evde hadi. Neyse hayatım, şu kamerayı tut sen. Arkadaşlar biz şu an gidiyoruz. Yani alışverişte görüşürüz. Ben de ofise çıkıp gideceğim oradan. Feci yağmur yağıyor hayatım. Evet ya. Gel bakalım anneciğim. Merhabalar. Merhabalar. Buyurun, ne için gelmiştiniz? Bir şey alacaktık da o yüzden. Ha tabii. Paket ister misiniz? Evet evet. Buyurun. Teşekkürler. Ne demek? Anneciğim ne alalım şimdi? Bak çilekli süt alalım. Peynir alalım. Şöyle yağ alalım. Ekmek alalım. Sosis de var bak. Ay bir dakika, et almayalım çünkü et lazım değil. 3 tane ekmek alalım. Domates falan filan lazım değil. Ay. Pardon, bakar mısınız? Tabii buyurun. Bize bir tane paket verebilir misiniz? Buyurun. Teşekkürler. Ne demek? Başka ne alalım? Başka ne alalım? Yumurta alalım. Yumurtamız yok zaten değil mi? Hı? Tamam. Şöyle süt alalım. <coughs> Gidelim bakalım başka ne var. Köpeklere bak. Bak ne kadar tatlılar. Görüyor musun? Vay canına bak. Sana oyuncak alalım mı anne? Hangisini istiyorsun anneciğim? Bak anneciğim bunu alalım. Hadi bakalım. Bak ablana da bir şey alalım diyeceğim de neyse almayalım. Hadi bakalım gidelim bakalım. Evet bir dakika. Teşekkürler, rica ederim. Yine bekleriz. Sağ olun. Ya acaba annemler ne zaman gelecek ya? Korkuyorum ya. Uf, öğlen de oldu. Şimdi ne yapacağım ben? Neyse ben en iyisi televizyona bakayım. Hem Louie de var yanımda. Korkmam değil mi? Evet. Evet geldik anneciğim. Hadi bakalım. Gel bakalım. Lexi annem biz geldik. Ha, annemler geldi. Neyse. Ben onlara küsüm. Beni bırakıp gittiler ya. Vallahi helal olsun yani. Acaba saklambaç mı oynasam? Saklansam mı? Evet şu buzdolabının arkasına saklanayım bari. Umarım burada sesim çıkmaz. Umarım. Gel bakalım şu şemsiyeyi de koyalım anneciğim. Bakalım annem. Lexi annem biz geldik. Lexi. Lexi neredesin annem? Lexi. Galiba yukarıda. Neyse gidip ben şunu alayım da. Buzdolabını yerleştireyim bari.
Neyse. Şunu koyayım bari. Evet, iyi oldu. Şu ekmekler nerede olacaktı? Şöyle koyalım ekmeklerimizi. Sosislerimizi de koyalım. Peynirimiz. Şöyle çıkarabilsem. Hı. Böyle. <coughs> Şu çilekli sütümüzü de buraya koysak tamamdır. Aa, bu ne? Neyse. Buradaki malzemelerimizi çıkaralım, koyalım. Bir dakika ya, bu nasıl oldu ya? Şu kahveyi şöyle koyalım bir dakika. Şu poşetler de atılacak. Hı? Anneciğim bu da yanında kalsın. Tamamdır. Buzdolabımızı dolduğuna göre okey. Şunları gidip atayım bari. Saklanmış oldum. Hı. Bu kamerada neyin nesi? Acaba video çıkma. Açıkmış. Neyse açayım ben. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ben şu an annemden gizli saklanmaya bir yer buluyorum. Yani bulmaya çalışıyorum. Ama arkadan ses geliyor. O yüzden biraz kusura bakmayın. Annemden saklanacağım. Ne için sorarsanız arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim ki ben işte öyle dediğim gibi. Evet tamamdır, attım geldim. Lexi. Annem sen neredeydin? Görmesi de olmuyor acaba. Efendim? Hiçbir şey anneciğim. Ben yukarıda uyuyordum ki siz beni terk edip gitmişsiniz ama neyse yani. Şu kamerayı da al, videonu çekersin, ben gittim uyumaya. Neyse gel bakalım Öykücüğüm. Niye ağlıyorsun anne? Tamam annem, hadi bakalım gidelim uyumaya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlaka part 3'te gelecek. Bay bay.